Basri Bey eşini kaybettikten sonra tüm hayatını 3 kız evladına adayan fedakar bir baba.
Evet.
Genç yaşında dul kalmış. Değil mi? Bak hiçbir şekilde başka bir hanımefendi buraya sokmamış.
Evet. 46 yaşında yani.
Ne demek 46?
Her ne kadar babaları eksikliğini hissettirmemek için elinden gelen tüm çabayı gösterse de 3 kız kardeşin annelerine duyduğu özlem dayanılır gibi değil. Özellikle de 11 yaşındaki Sevgi için.
Arkadaşlarımın yanına da götürmek isterdim. Ben de annemle gezmek isterdim. Diğerlerinden farklı hissetmek istemiyorum. Diğerlerinden farklı görmelerini istemiyorum.
Baba Basri Bey eşini kaybettiğinde 46 yaşında olmasına rağmen evlenmeyi hiç düşünmemiş.
Yaş gitti gidiyor. Ya niye çocuklarımın huzuru bozulmasın yani ben yani ne olursa olsun evliya da olsa analık ismi yani analık öyle denince yani dedim ki yani çocuklarım üzülmesin, ezilmesinler. En azından bir okulu bitirip kendilerine gelsin. O düşüncem oydu benim hep.
Anneyi neden kaybettiniz?
Annem kanser hastası.
Annemiz maalesef yok. Kendisini 5 sene önce kaybettik. Kanser hastalığından dolayı bir kanserle boğuşmamız oldu. Bir 5 yıl kadar daha ekstra olarak.
Kolon kanseriydi. Yani 5 sene Şişli Etfal'e gittik geldik. Kızımla Şişli'ye dedi ki baba Şişli'ye gideceğiz. Dedim ki Şişli'nin dedim hani ismini dahi duymak istemiyorum aslında yani. O tarafa dedim yani gitmek. Yani o tarafta yolum düşse bile geçmek istemiyorum. Yani şey yapıyorsun. Örneğin bir şarkıcının şeysi var işte hastaneyle ilgili bir şarkısı var. Örneğin Volkan Konak'ın. Yani tam bana göre yazılmış bir şey bu. Yani inan o şarkıyı duyduğum zaman yani kendimi tutmam mümkün değil.
Hastane önünde incir ağacı, anam acı. Doktor bulamadı bana ilacı, anam ilacı.
Küçük kızı Sevgi'nin doğumunun hemen ertesinde bu amansız hastalıkla mücadele etmeye başlamış evin annesi.
Zaten bu dünyaya geldi. 3. gün ameliyat oldu. Ondan sonra artık 2004 8. ayda doğumlu. Ondan sonra bütün ömrümüz hastanede geçti. Yani 2009'da da rahmetli oldu. 2009'un 6. ayında hatta köyü çok severdi. Dedim ki hani annenle dedim seni köye, yani son günde dedim ki köye bırakayım geleyim falan. Dedi ki yok dedi, yok dedi. Niye? Çocuklara almadan gitmem dedi.
Anne en çok kızının okuyup doktor olmasını istiyormuş. Bu durumu bakın nasıl dile getiriyor küçük Sevgi.
Evet, isterdi. Doktor olmamı da çok isterdi. Beni her gün çalıştırmaya gayret ederdi ama olmadı.
Hayal meyal hatırladığı anne kokusuna duyduğu özlem dayanılır gibi değil küçük Sevgi'nin.
Şu an yanımda olmasını bile isterdim. Ona çok sarılmak isterdim.
Karneleri aldık.
Karneleri aldılar. Üçüncü gün rahmetli oldu. Yani üçüncü gün rahmetli oldu.
Bu acıklı hikaye karşısında Evrim de daha fazla gözyaşlarına hakim olamıyor. Evin ortanca kızı Selvi bakın nasıl dile getiriyor o kara günü.
Annemin vefat ettiği gün ben uyuyordum. Ablam geldi. Hepimizi uyandıran zaten ablamdı. Annemizi kaybediyoruz. Annem ölüyor, kalk dedi bana. Yanına geldiğimde babamın yanına gittim. Babam da balkonda oturuyordu. O da ağlıyordu.
Basri Bey rahmetli eşinin son günlerini rahat geçirmesi için elinden gelen her şeyi yapmış.
İstediğini yaptık yani. Köye de götürdük. Cenazesini de köye götürdük yani şey yaptık. Babasının yanına istedi, babasının yanına götürdük.
O günlerde 16 yaşında olan evin büyük kızı Selver, rahmetli annesinin en büyük dayanağı olmuş.
Yatıyor, su içireceksin ama bardakla su içiremiyorsun. O görüntü, yani bir annenin o görüntüyü görmek, hani iyileşeceğini düşünüyorsun ama gittikçe daha kötüye gidiyor.
Hasta annesinin ellerinin arasından kayıp gitmesini çaresizce izlemek zorunda kalmak acıların en büyüğünü yaşatmış abla Selver Kılıçkaya'ya.
Ya gidiyor, hani ruhunu teslim ediyor. Sen o yaşta onu görüyorsun. Ya gitme diyorsun ama gidiyor. Hani elinden hiçbir şey gelmiyor. Yapamıyorsun.
Annelerini kaybettikleri gün adeta dünya başlarına yıkılmış üç kız kardeş ve baba Basri Bey'in. Ama özellikle okula giden iki abla için annelerinin hastalık süreci de çok sancılı geçmiş.
Öğleden sonra okul var. Normalde öğrencisin. Hani öğlene kadar yatarsın, hazırlanırsın, okula gidersin. Bizde öyle bir şey yoktu. Biz sabah 5'te bir kalkardık. Her sabah 5'te Yeni Bosna'ya, Yeni Bosna'dan Şişli Etfal'e giderdik hastaneye annemle beraber. Öğlene de gelirdik, hemen derse yetişmeye çalışırdık. Bizim hayatımız hep mücadeleyle geçti. Hiç öyle çok güzel bir çocukluk yaşamadık biz.
Yani eve geldiğin zaman kimse yok. Üç tane kızın kalmışsın, üç tane kız. Hele küçük. Hani daha farklı. Yani anne duygusu. Yani annem nerede?
Yani eve bir geliyoruz, annem hastanede 2 ay 3 ay hastanede kalıyor. Tam iyileşti diyorsun, dikişleri patlıyor, tekrar hastaneye gidiyorlar apar topar. Çok şeyde hani sağda solda hani bir başımıza kaldık öyle söyleyeyim. Akşamları babam gelirdi, çok iyi hatırlarım. Yemek yapar bize, yedirir, kapıyı üzerimize kilitler, hastaneye giderdi annemin yanına. Öyle bir çocukluk dönemi. Yani hiç çocukluk yaşayamadık desek yeridir herhalde. Yani böyle insan arkadaşlarının evine gidiyor. Yani anneleri, kızım acıktım hadi gel yemek yapayım diyorlar. Onu görüyorsun. Yani benim annem olsa aynı şeyi yapar diye düşünüyorsun.
Anne, yuvayı bir arada tutan en büyük olgu. Küçük yaşta böylesine büyük bir boşluğa düşmek, kolunu kanadını kırmış bütün ailenin.
Biz hani bir arada tutunuyoruz ama nasıl tutunuyoruz biz de bilmiyoruz.
Ya çok şükür daha dağılmadık, dağılmayacağız da yani.
Fedakar baba Basri Bey ailesini bir arada tutmayı başarabilse bile kızları için annesizlik yeri doldurulamaz bir boşluk gibi.
Ya.
Allah size uzun ömür versin.
Çocuk yaşta annelerini kaybetmek acıların en büyüğünü yaşatmış Selver ve kardeşlerine. Ama onlar bir yandan acılarını yaşarken diğer yandan da hayata sıkı sıkıya tutunmayı başarmışlar. Şimdi bu kasvet bulutlarını dağıtıp ailemizin yüzünü güldürme zamanı.
Yazarım buyurun.